Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Videolarımıza devam ediyoruz ve sıradaki konumuz when, yani ne zaman. Ülkemizdeki önemli günlerden bahsediyorduk arkadaşlar. Milli ve dini bayramlarımızdan bahsediyorduk. Şimdi onların ne zaman olduklarını soracağız ve bunları cevaplarken tabii ki dates, yani tarihlerden faydalanacağız. Tarihlerin nasıl söylendiğini bir kere daha hatırlayacağız. Evet arkadaşlar, tarihleri bilmeden önce ayların isimlerini bir kere daha hatırlamamız lazım. January, Ocak, February, Şubat, March, Mart, April, May, April, <laughs> Nisan, May, Mayıs, June, Haziran, July, bakın J'lerin hepsini Ceyhan'ın C'si gibi okuyorum. July, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım ve December'da Aralık demek. Şu son dördünü şöyle yapmıştık arkadaşlar. Son D diyerek son dört bu şekilde. Aynı zamanda sonbaharın aylarını, baş harflerinin son olduğunu söylemiştik. June, July birbirine benziyor. May, March ve August zaten Türkçedekiyle aynı gibi ipuçlarıyla arkadaşlar size bunları hatırlatmaya çalışmıştık. Ayların isimlerini bilmemiz lazım. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. 3-5 defa böyle arkadaşlar arka arkaya söylerseniz daha zihinde kalıcı olacağını düşünüyorum açıkçası. Ve tarihleri söylemek için arkadaşlar bir başka gerekli olan şey ise ordinal numbers, yani sıra sayılar. Tarihleri söylerken biz İngilizce'deki mantığımız şuydu. Hangi ayın kaçıncı günü olduğunu söylemek. İşte bu yüzden rakamlara ya da sayılara biz ıncı ıncı ekini eklememiz lazım. Nasıl ekleyeceğiz? Özellikle farklı renkle yaptıklarıma bakacak olursanız 1. 2. 3. 21. 22. 23. 31. 31. 2. 3. 41. 2. 3. falan diye devam ediyor. 1 ve 2, yani 1, 2, 3 ne zaman demem gerekirse arkadaşlar 1 yerine first, 2 yerine second, 3 yerine third getiriyorum. Sonrasında yani yazılara bakalım ilk önce isterseniz. Şöyle yazılara bakalım. Yazılı akışlarına bakalım. İlk üç tanesini arkadaşlar farklı yazıyorum. Ondan sonraki sayıları direkt yazıp sonundan T, T ve H harfleri getiriyorum. Fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth gibi. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu gibi. Neden ilk üç tanesi farklı? Çünkü arkadaşlar want, tut ve treat gibi bir şey söylemek zor olduğundan dolayı first birinci, second ikinci ve third üçüncü. Bunu rakamlarla beraber yazmam gerektiğinde ise son iki harfi arkadaşlar sayının yanına veya üst köşesine yazabilirim. Yani first şu şekilde de yazılabilir. First bu şekilde de yazılabilir. İkisi de doğrudur. Yani ikisi de doğrudur arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam ediyorum. 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th. Burada arkadaşlar normalde 20 yerine burada bir Y var.
TH getirmemiz gerektiği zaman Y'yi IE'ye dönüştürüyoruz. Bu da önemli bir ayrıntı. 20. derken böyle. 21. derken 21 demem gerektiği zaman ne yapıyorum? One yerine first getiriyorum. 21st, 21. 22nd, 22. 23rd, 23. Ama ondan sonra yine geri normale dönüyorum. 24th, 25th, 26, 28, 29, 30 ve 30th. Yine 30th'da buraya Y var normalde. TH getirirken Y'yi IE'ye dönüştürüyorum. Bir ay zaten en çok 31 gün çekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla en son 31st diyebiliyorum. Peki öğretmenim 1, 2, 3'te var. 21, 22, 23'te var. 31, 32, 3, 41, 42, 43'te var da 11, 12, 13'te neden bu şekilde first, second, third yok diye aklınıza da böyle bir soru da gelebilir. Çünkü ben ne dedim? 1, 2, 3 demem gereken durumlarda, yani 1, 2, 3 demem gereken durumlarda. Şimdi 11, 12, 13'te böyle bir durum söz konusu değil ki. Yani 10, 1 demiyorum ki ben 11'e. Ya da 10, 2 demiyorum ki 12'ye. 10, 2, 10, 3 demiyorum ki 13'e. Onların kendi isimleri var. İşte kendi isimleri olduğundan dolayı arkadaşlar onlara T ve H harfleri getirerek onlara sıralı sıra sayılar haline dönüştürmüş oluyorum. Şimdi bakalım. Önemli günleri hatırlayalım arkadaşlar. Kısa hallerini yazdık. Youth and Sport Festival, Gençlik ve Spor Bayramı ne zamandı? 19th May, yani Mayıs'ın 19. günündeydi. Victory Day, Zafer Bayramı 30th August, 30 Ağustos'taydı. Republic Day, Republic Day Cumhuriyet Bayramı'ydı. 29th October, 29 Ekim'le onu eşleştiriyoruz. Children's Day, Çocuk Bayramı, yani 23 Nisan'dan bahsediyoruz arkadaşlar. O da 23rd April. Okurken araya of getirerek de okuyabilirsiniz. Of getirmeden de okuyabilirsiniz. Her türlü olur arkadaşlar. Önemli olan burada sayılara ıncı inci ekini eklememizdir diyorum. Devam edelim. Sorumuz ne arkadaşlar? Sorumuz when. Yani ne zaman? Ne zaman sorusunu, when sorusunu ne zaman sormak için kullanırız? When is your birthday? Senin doğum günü ne zaman? It is in August. Ağustos ayında. Aylardan önce in getiriyorduk, hatırlayalım arkadaşlar. When is Republic Day? Cumhuriyet Günü ne zaman? It is on 29th October. 29 Ekim'de. Bakın günlerden önce on getiriyordum. Aylardan önce in getiriyordum. Ama işte 29 Ekim, hocam burada da ay var ama 29 Ekim bir günü anlatır. Bir ayı anlatmaz arkadaşlar. Dolayısıyla önüne on getirmem lazım. Cumhuriyet Bayramı ne zaman? 29 Ekim'de demişiz. Şimdi örnek olarak bunları yapalım arkadaşlar. When is Victory Day? Zafer Bayramı ne zaman? It is on 30th August. Yani 30 Ağustos'ta. When is Children's Day? Çocuk Bayramı ne zaman? It is on 23rd April. Yani 23 Nisan'da. Victory Day gitti. Children's Day gitti. Şimdi burada devam edelim. When is Youth and Sports Festival?
Gençlik ve Spor Bayramı ne zaman? Nasıl cevap vereceğiz? It is on günlerden önce 19th May ya da 19th of May. İkisi de olur. Mayıs'ın 19. gününde. Bunu da karaladık. Republic Day. When is Republic Day? Cumhuriyet Bayramı ne zaman? It is on 29th, 29 Ekim'de, October gibi önemli günlerin arkadaşlar tarihlerini burada söyleyebiliriz. Peki 20 Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nın niye tarihlerini sormadık? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki onlar her sene değişiyor ama bunların günleri sabit. Christmas. Yılbaşı arkadaşlar. Daha doğrusu Noel. Bizim ülkemizde Noel çok kutlanmıyor arkadaşlar. Biz yeni yılı kutluyoruz. Yani 31 Aralık'ta kutluyoruz. Ama 24-25 Aralık'ta da Noel kutlaması var. Genelde Hristiyan aleminin kutladığı, bizim ülkemizde de arkadaşlar kutlananlar oluyor, kutlamayanlar oluyor. Genelde Hristiyan aleminde kutlanan bir gün. Noel, Christmas is celebrated on the 24th and 25th December. Noel 24 ve 25 Aralık'ta kutlanır. At Christmas. Noel'de church ring their bells. Kiliseler çanlarını çalar. Christmas tree is the symbol of the Christmas. Noel'in sembolü Noel ağacıdır. People buy a tree and decorate it with lights. İnsanlar bir ağaç alır ve onu ışıklarla süslerler. Then they put an angel on the top and put some gifts under the tree. Ve en tepesine genelde bazen arkadaşlar bir melek koyarlar ve altlarına da hediye kutuları koyarlar. People send Christmas cards to each other. İnsanlar birbirlerine Noel kartları gönderirler. At home, mothers cook turkey for dinner. Evde anneler akşam yemeğinde hindi pişirirler. Families come together, have dinner and give presents to each other. Aileler bir araya gelirler, yemek yerler ve birbirlerine hediye verirler diyor. Şimdi, when is Christmas? Noel ne zaman? It is on 24th, 25th December. 24-25 Aralık tarihinde. What is the symbol of it? Bunun sembolü ne? It is Christmas tree. Yani Noel ağacı. What do people do on that day? İnsanlar bugün ne yaparlar? They decorate a tree. Bir ağaç süslerler. Başka? Give presents to each other. Birbirlerine hediyeler verirler. And have dinner. Ve beraber yemek yerler. Do families come together? Aileler bir araya gelirler mi? Yes, they do. Evet, gelirler. What do mothers cook? Anneler ne pişirirler? They cook turkey.
Hindi pişirirler arkadaşlar. Şimdi büyük harfle yazdığım zaman Türkiye oluyor. Küçük harfle yazdığım zaman arkadaşlar hindi oluyor. Buna da dikkat edelim. Ve geldik arkadaşlar son etkinliğimize. Son etkinliğimize Zeynep ve Cindy isimli iki tane kız birbiriyle konuşuyorlar. Birbirine sorular soruyorlar. Sanırım kültürlerini tanımaya çalışıyorlar. Biz karışık olarak verilen cümleleri sıralayarak anlamlı bir konuşma yapmaya çalışacağız şimdi. Şimdi bakalım, that's really wonderful olmaz. We carve pumpkin. What is your... Sanki ilk soruyla başlamamız lazım arkadaşlar. How do you celebrate olmaz. When do you celebrate? Bu daha sonrasında sorulacak soru. İlk sorumuz arkadaşlar burada. What is your favorite festival in your country? Ülkenizdeki en sevdiğin festival yani bayram ne? Diye sormuş. Cevabı it's Halloween, Cadılar Bayramı. Sanırım sonrasında zamanını soracak. When do you celebrate it? Ne zaman kutlarsınız? It is on 21st October. Yani 31 Ekim'de kutluyorlarmış arkadaşlar. How do you celebrate it? Nasıl kutlarsınız? We carve pumpkin, wear different clothes and go trick and treating. Biz balkabağı oyarız, farklı giysiler giyeriz ve şaka mı şeker mi diye bir oyun var arkadaşlar. Kapıları çalıyorlar. Onu oynamaya gideriz diyor. Buraya söyledik. Peki that's really fun. What do you do at Halloween night? Peki geceleyin, akşamleyin ne yaparsınız demiş arkadaşlar. My parents watch horror films. Annem babam korku filmi izler. But I don't. Ama ben izlemem. It's really frightening. Çünkü çok korkunç demiş. Evet, çocukların çok da izlemesi gerektiğini düşünmediğimiz bir film türü diyoruz. Ve arkadaşlar böylelikle videomuzu sonlandırıyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.